Arda Güler nihayet oynadı. iki bir aldık maçı. bir bir iken Arda Güler girdi sekseninci dakika. Tchouaméni ile birlikte oyuna girdiler ve Tchouaméni golü attı. Arda da son saniyede önde bir top kalmıştı. Kaleye doğru sağdan giriyordu. Topu açtı. Hani topa sahip olmayı düşünmeyip de topa ulaştığı an, önüne düştüğü an vursaydı kaleyi tutabilirdi veyahut da gidebilirdi ama garantisi, garantiyi seçeyim derken top önünden açıldı. Hakem, kaleciyle çarpıştılar filan. Neyse, e, güzelliği şu. Maç bir bir iken Ancelotti Arda'yı oyuna aldı. Ve maçı da Real Madrid çevirdi. iki bir bitirdi. Üstelik de bir sıfır geriden gelinen bir maç, deplasmanda olan bir maç ve Las Palmas adı ama sekizinci sıradaki bir takıma karşı oldu bu iş. Yani kolay bir şey değildi. Ee, iyi oldu. Daha güzel günler, daha güzel maçlar ve sonuca katkı verilecek maçlar inşallah. Haydi Arda, kalbim seninle. Zaten kalbim Real Madrid'le. Videoyu beğenip beni takip etmeyi unutmayınız.